Uç da göreyim. Hadi hadi meleğim, o güzel yüzünü melek sanıyor. Hadi hadi bebeğim, uç da göreyim. Efendim biz bu yıl gerçekten de Günay'da burada sizlerle herhalde bir yirmi konser falan verdik. Çok güzeldi. Bugün bu konserler serimizin sonuncusuydu ve çok keyifli geçtiğine inanıyorum. O yüzden sadece bu anlık sizlere veda ediyorum. Mutlaka sizin gibi güzel insanlarla yolumuz bir yerde tekrar kesişecek. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık. İyi ki geldiniz. Sevgiler.